Çok sıkıldım ya. Acaba ne yapsak? Aha, iş, iş. Aha, buldum. İşte şunlara bakalım. Arkadaşlar. Halam bize bunları almış. Da bir yandan. Arkadaşlar. Hadi bunları, hadi hat. Şey. Posterini beş çıkan yeni inceleyelim. Ve aa, ilk göstereceğim şey bu araba. Halam galiba bunu bana almış. Tamam. Halamın bana da hediye kartı. Tamam. Bakın. Bak bununla başlayacağız. Hadi şunları şöyle. Aha işte şu. İşin biraz şöyle çıkalım. Bakın arkadaşlar nasıl. Şimdi öyle kolay bir iş. Tamam. Arkadaşlar öncelikle şunları şöyle bir çıkartalım. Açalım. Evet, şu arabayı da aç, açalım. Neyse. Ah. Buradaki her şey bitti. Hadi bakalım şunu, şunu inceleyelim. Bu kesmelik bir şeymiş. Neyse. Ama en ama şunu şöyle dedim. Ama en güzel birisi şu stickerlar. Mesela şu açar kaçını biliyorum. Şu Twin Wheel. Şu ne? Şu şu bir köpek balığı. Şu Motosaurus. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar şuradaki Motosaurus. Bakın. Aa, bende Motosaurus'un Monster Truck var. Aracım nasıl tam. Şunu koyalım. Maalesef ki araba hali yok. Bir bakalım. Şu ne ya? Gibi bir şey. Hmm. Şu Rip Rod. Güzel. Var. Hadi bakalım şimdi şuradaki kırları inceleyelim. Hmm. Balığı Night Shifter.
Şunun ismini bilmiyorum. Şu galiba hmm, ne ya, unuttum. Bakalım. Burada. Aa, Bone Shaker. Bir saniye, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Tamam, şu tıkırda bir tane Bone Shaker var. Şurada da Motodos var. Tamam. Şurayı çevirelim. Bu stickerları bazı yerde bir video çek videoyu bitirdikten sonra bu stickerları videoyu bitirdikten sonra birka, birkaç yere yapıştıracağım. Neyse, şimdilik şunu geçelim. Bunu da videoyu kapattıktan sonra keseceğim. Sen şurada cep telefonu standa yerleştir çizgi macı. Ne izle. Evet arkadaşlar, şimdi sıra daha en iyi şey geldi. Tabii ki Hot Wheels dergisi. Tabii ki içinde bir sürü şey var. Dergi macerası iki beş sıfır iki var. Harika posterler, havalı bilgiler. Yaz. Kim varmış? G T uzaydan gelmiş gibi. Çok havalı arabalar var. İşte içi birkaç etkinlikle dolu. Güzel. Aa, hataya yer, hataya yer yokmuş. Bulmacalar. Hmm. Aha, bir de, de araba tanıtımları var. Bakın nasıl. Şöyle koyalım. Bakın. Ve birisi şey diyor. Bizi bekleme baba, kendi başımıza döneceğiz, yolu biliyorum. Dedi, geri gelip gitmek çok kolaymış. Burada da da, da çok kesinlikle. Burada da iki kaplumbağanın konuşması var. Yarışmak ister misin? İki kaplumbağanın konuşması var. Yarışmak ister misin? Hem de seni önden baş, seni önden başlatacağım. Ama geçiyorsun, sen de turbo var. Bence de şu hangisi haklı? Bu mu bu mu? Bu kaplumbağa haklı diyenler like atsın. Bu haklı diyenler abone olsun. Ve burada da bir kitap. Şimdi şu kitap çok havalı bilgiler var.
Celero G T Kın ışık, trafik ışıkları. Aa, burayı unutmuşum. Bakın çok. Bu sayfayı bil, bu sayfanın olduğunu bilmiyordum. Burada da işlemler var. Büyük atlayış. Yarış başladı ve Power Surge. Burada G T Scorcher ise çıktı. Bu sahneyi en güzel renklerle boya. Şimdi son iki şey daha göstereceğim.